Paintzoom'la ıslak zeminlerinizi kolaylıkla temizleyebilir, çiçeklerinizi sulayabilir, arabanızı yıkayabilir, hatta içini süpürebilirsiniz. Şişme yataklarınız gibi havayla şişirilen eşyalarınızı hiç yorulmadan şişirebileceksiniz. Paintzoom'la yapabileceklerinizin sınırı yok.
Çok enteresan bir ürünle karşınızdayız. paintzoom All in One. Bir boya tabancası gibi gözükse de aslında boya tabancasının çok ötesinde bir ürün. Aynı anda beş farklı özelliği içinde barındıran paintzoom All in One'da neler yapabiliyoruz? Öncelikli olaraktan bu cihazı bir boya tabancası olarak kullanabiliyoruz elbette. Bundan duvarlarımızı ve her türlü eşyalarımızı boyayabiliyoruz. İkinci olarak basınçlı yıkama aleti olarak kullanabiliyoruz. Yani içine boya yerine su koyduğumuz zaman ya da özel aksesuarlarıyla bir hortumla su bağlantısı yaptığımız zaman arabalarımızı, halılarımızı, balkonlarımızı, terasımızı ya da çeşitli yerlerimizi bu cihazla yıkayabiliyoruz. Üçüncü olaraktan süpürme fonksiyonu. Bu cihazı bir de elektrik süpürgesi gibi kullanaraktan işte gerek arabamız olsun gerekse başka istediğimiz herhangi bir yerde tozları çekmek için yine aynı cihazı kullanabiliyoruz. Dördüncü olaraktan şişirme fonksiyonumuz var. Şişirme fonksiyonuyla yatakları, şişme yatakları, işte botları veya topları şişirebiliriz. Son olaraktan da ilaçlama. Boya haznesinin içerisine su ya da boya yerine ilaç koyduğumuz takdirde istersek bitkilerimizi, bahçemizi ya da evimizin herhangi bir köşesini bu cihazla ilaçlamamız mümkün. Tam altı yüz elli watt gücünde çok güçlü bir motoru var. Bu motorla bütün bu işlemleri çok rahatlıkla gerçekleştirebiliyorsunuz. Boya haznesi derseniz içine her türlü boya, yani su ve ilacın dışında her türlü boyayı, işte plastik, yağlı problem değil, her türlü boyayı içine koyabiliyorsunuz ve istediğiniz her şeyi boyayabiliyorsunuz. sekiz yüz mililitrelik hazneler, üstelik kutudan iki tane çıkıyor. E, rahatlıkla yeterli oluyor ve uzun süre e, cihazın içine bir boya koymadan, ekleme yapmadan boyayı sürdürebiliyorsunuz. Şimdi gelin bu cihazdan neler yapabildiğimize bakalım.
Paintzoom'u kullanmaya başlamak için tek yapmanız gereken boyayı hazırlamak ve haznesine doldurmak.